Arif. Ekrem. Ekrem ters oynadı. Muhammed kafasıyla dokundu topu ağlarda.
Başlattı. Orada Encan. Encan Hüseyin'e göndermek istedi. Sezer girdi araya. Şimdi Aytunç uzaklardan vurdu. Müthiş bir gol. Kaptan Aytunç gol atıyor. Müthiş bir gol atıyor.
Fethi Arda'dan diğer kanada doğru bir pas. Hakan. Hakan. Hakan'dan uzun bir top. Kafa vuruşu ve top ağlarda. Efe. Çok güzel orta. Çok güzel bir kafa vuruşu geliyor Efe'den.
Ali köşe vuruşunu kullanacak. Vurdu Tolga, top ağlarda.
Tekrar Semih. Semih. Bir çalım daha attı Semih. Topla beraber gidiyor. Semih mükemmel bir çalım daha. Bir şut ve gol. Semih tek başına gitti ve tek başına attı golünü.
İbrahim, Sezer. Eren vurdu topu ağlarda.
Samir başlattı oyunu Erdi. Sıyrıldı rakibinden Erdi. Erdi'den şık bir çalım Erdi. Erdi'nin vuruşu ve top ağlarda. Erdi. Halilcan, Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten pas. Apia şimdi. Apia. Mustafa. Mustafa. Ayak içi vuruş ve top ağlarda. Mustafa Temur.
Neden tekrar İbrahim. İbrahim. İçeriye doğru Burak ama Samet izin vermedi. Burak'ta kaldı top. Atak devam ediyor. Burak. Burak verdi pasını Emre'ye. Emre bir şut ve gol! Emre! Takımının üçüncü golünü atıyor Emre. Ali, Ali'ye gelmedi o top. Tamer. Tamer. Bir şut ve gol! Tamer! Takımının ikinci golünü atıyor. Uzaklardan bir şut.
Sezer'le taç atışını hemen kullanacak. Onur döndü, vurdu ve gol! Onur! Taç atışında topu aldı, döndü, vurdu, golünü
Tabii önemli bir maç tur için ama sakin olması lazım. Mami vuruşu ve top ağlarda. Harika bir gol atıyor Mami.
Taça bıraktı. Taç ortak F C'nin. Arda hemen kullandı. Bir topuk şutu ve gol! Berkay! Mükemmel bir gol atıyor Berkay. Pasını Semih'e. Semih'ten Sadık. Sadık geçemedi. Semih'te kaldı top. Semih bırak top, tuttu topu. Semih topla beraber çıkmaya çalıştı. Sercan aldı topu. Sercan. Sercan kaleye doğru ve gol! Sercan!